Samsung Galaxy Watch 5 Pro akıllı saatleriyle beraber tanıtılan manyetik kopçalı kordonu eminim ki birçoğunuz görmüş ve beğenmişsinizdir. Apple Watch akıllı saatler içinde olsa keşke kullansam dediğinizi duyar gibiyim. Bugün KRD-84 modelimiz ile Galaxy Watch'lar ile tanıtılan bu kordonu Apple Watch akıllı saatlerimizde de kullanabileceğiz. KRD-84 modeli bize neler sunuyor? Gelin hep beraber yakından bakalım. Öncelikle kordonun 38 milimden başlayıp 49 milime kadar milim seçeneklerinin bulunduğunu sizlere söylemek istiyorum. Kordon silikon bir malzemeden üretilmiş ve güzel bir dokunma hissiyatı sunuyor bizlere. Kordonun orta kısmında bir adet manyetik aparat bulunuyor. Manyetik gücünün de oldukça iyi olduğunu sizlere söyleyebilirim. Kordonun arka kısmında bir adet çıt çıtlı yapı bulunuyor. Bu yapı sayesinde de kordonu kendi bileğimize göre ayarlayabiliyoruz. Çıt çıt kısmını kaldırıyoruz. Daha sonrasında da kordon kısmını hizalıyoruz ve tekrardan bu aparat kısmını da kapatarak bileğimize göre ayarlayabiliyoruz. Ayrıca kordonun farklı renkleri bulunuyor. Farklı renklerini tercih ederek günlük kıyafetlerinizle de kombinleyerek kullanabilirsiniz. Peki siz ürün hakkında neler düşünüyorsunuz? Apple Watch akıllı saatinizde kullanır mıydınız? Yorumlar kısmında düşüncelerinizi belirtirseniz çok memnun oluruz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.